Bazı sırlar vardır. Toprağın altına gömdüğünü sanırsın. Üzerine beton dökersin, unutmaya çalışırsın. Ama onlar, onlar toprağın altından bile çıkar, betonları çatlatır, unuttuğunu sandığın her şeyi bir kabus gibi geri getirirler. Benim adım Ali. iki bin dört yılıydı. Karadeniz'in o delişmen rüzgarları yüzümüzü döverken ben on yedi yaşındaydım. O yaz hayatımın en uzun, en karanlık yazı oldu. Bir ev, bir ev ve o evin içinde sakladığı dehşet. Ve o dehşetin yuttuğu insanlar. Fısıltılarla başlayan, çığlıklarla devam eden ve küller altında kaybolan bir hikaye bu. Dinlemeye cesaretin var mı? Çünkü bu hikaye sadece bir köyün değil, bir ruhun da nasıl lanetlendiğinin hikayesi. Bu hikaye beni yirmi yıldır esir tutan bir gölgenin ta kendisi. Hazır ol. Çünkü kapılar kapanacak ve içeride kalan sensin. Ben Ali. iki bin dört yılıydı, on yedi yaşındaydım. Hayatımın en keskin dönemeçlerinden biriydi. Köyümüz, Karadeniz'in hırçın doğasına nazır, çay tarlalarıyla çevrili küçük bir yerdi. Dedemden kalma, Ali dayı lakabıyla anılırdım. Severdim bu halimi. O yaşlarda dünyanın en basit denklemi içinde yaşarız. Çay, fındık, arkadaşlar, biraz da haylazlık. Ta ki o evin laneti tüm köyün üzerine bir gölge gibi çökene kadar. Olayların başlangıcı adeta bir film sahnesi gibiydi. Yavaş yavaş açılan, gerilimi katman katman yükselten. İlk başta fısıltılar duyulurdu. Sonra bu fısıltılar dedikodulara, dedikodular da yaşanmış hikayelere dönüştü. Köyün dışındaki o ev, eski Çakıroğlu'nun evi. Çocukluğumdan beri bilirdim o evi. Köyden biraz uzakta, yamacın eteğinde sürekli bir gölgenin altında gibi dururdu. Çakıroğlu, yani evin eski sahibi. Onun hakkında anlatılanlar da en az evin kendisi kadar tekinsizdi. Büyü işleri yaparmış, derlerdi fısıltıyla. Geceleri mum yakar, anlaşılmaz dualar okurmuş. Çocuk aklımla o zamanlar kulak ardı ederdim bu lafları. Şimdi ise her bir kelime, her bir fısıltı, bir yapbozun parçası gibi yerine oturuyor. O senelerde ilk o aile taşındı eve. Uzaklardan gelmişlerdi. Köyde kimsecikleri yoktu. Adam, karısı ve iki küçük çocukları. Başlarda her şey normal görünüyordu. Hatta bir akşam köy kahvesinde adamın çay içerken yüzünde tebessüm gördüğümü hatırlarım. Ama o tebessüm kısa sürede solacaktı. İlk belirtiler duydukları sesler oldu. Ahırdan geliyormuş. Hayvan sesi değil, tıkırtılar, hışırtılar. Sanki biri duvarı tırmalıyor, demişti kadın, gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde. Ya da yerde bir şey sürünüyor. İlk başta köyün ileri gelenleri, eski evdir, fare vardır, kedi vardır diye geçiştirdi. Kimse ciddiye almadı, almamak istedi daha doğrusu. Ama zamanla ailenin yüzündeki o yorgunluk, o bezginlik, o korku görmezden gelinemez hale geldi.
Adamın gözleri çukura kaçmış, karısı sürekli tedirgindi. Çocuklar, çocuklar en çok etkilenenlerdi sanırım. Geceleri çığlıklarla uyanır, yorganın altına saklanırlardı. Anne, baba, orada bir şey var derlermiş. Bizi izliyor. Oysa ben bile inanmakta zorlanıyordum. Ne yani, ev kendi kendine mi hareket edecekti? Bir varlık mı musallat olacaktı? Köyümüzden, bildiğimiz dünyadan uzaktı bunlar. Ama gerçekler, biz inansak da inanmasak da kendi yolunu buluyordu. Birkaç hafta sonra işler çığırından çıkmaya başladı. Evdeki eşyalar yer değiştiriyordu. Küçük, önemsiz şeyler değil. Koltuklar, masalar. Bu koltuk buradaydı, şimdi odanın ortasında diye çırpınmıştı kadın bir gün. Ya da şu tencere raftaydı, şimdi mutfağın zemininde. İlk başlarda unutkanlıktır diye düşündüler. Yorgunluktan oluyor bunlar. Ama bu her gün, her gece tekrarlanan bir döngüye dönüştü. Duvarlara asılı tablolar sanki görünmez bir el tarafından indirilmiş gibi yere düşerdi. Pencere kenarındaki saksılar devrilir, camlar kendiliğinden açılıp kapanırdı. Köydeki en yakın komşuları Ayşe teyze. O bile ürkmüştü. Bir gün eve gittiğinde kapının içeriden kilitli olduğunu, ancak içeriden kimsenin ses vermediğini anlatmıştı. Sonunda kapıyı zorlayarak açtıklarında evin içindeki mobilyaların karmakarışık halde olduğunu görmüşler. Sanki bir fırtına geçmiş gibiydi içeriden. Ama pencere camları kapalıydı. Hiçbir esinti yoktu. Sonra ailenin en yaşlı üyesi babaanne. O kadın köyün en sakin, en bilge kadınlarından biriydi. Herkesin derdine koşar, tatlı diliyle gönülleri fethederdi. Ama o evde yaşamaya başladıktan sonra bir anda değişti. Gözlerinin feri gitmişti sanki. Etrafa boş boş bakar, kimseyi tanımaz gibiydi. Sürekli bağırıp çağırırdı sebepsiz yere. En ufak bir şeye tahammülü yoktu. Bir gün Ayşe teyze ona hal hatır sormak için gittiğinde yaşlı kadın birdenbire Ayşe teyzeyi itmiş, "Git buradan, sen de onlardansın" diye bağırmış. Ayşe teyze şoka girmişti. Böyle bir şeyi o kadından asla beklemezdi. Sanki içine başka bir ruh girmişti. Ses tonu bile farklılaşmıştı. Daha kalın, daha hırıltılı. En korkuncuysa küçük çocukların yatak altından bulduğu şeylerdi. Başta oyuncak falan sanmışlardır diye düşündük. Ama ısrar edince baba yatağın altına bakmaya karar vermiş. Bembeyaz kesilmiş yüzüyle geri döndü. Elinde kurumuş, kararmış, neye ait olduğu belli olmayan bir avuç hayvan kemiği vardı. Küçük küçük kemiklerdi bunlar. Sanki bir kuşun ya da bir farenin ama bu kadar çok kemik. Nereden gelmişti bunlar? Ve neden bir yatağın altında duruyordu? Köyde Çakıroğlu'nun işleri yeniden konuşulmaya başlandı. Büyü yapardı, muska yapardı. Kötü ruhlarla işbirliği yapardı.
Herkesin içinde bir korku büyümeye başlamıştı. Aile dayanamadı tabii. Bir süre sonra apar topar taşındılar. Giderken adamın yüzündeki o çaresiz ifadeyi asla unutamam. Sanki bir yükten kurtulmuş gibiydi. Ama ardında bir parçası kalmış gibiydi o evin içinde. Gittiler ve bir süre o ev boş kaldı. Köyde bir rahatlama oldu. Sanki evin laneti giden aileyle birlikte gitmişti. Ama yanıldık. Büyük bir yanılgıydı bu. Karadeniz'de çay hasadı zamanı dışarıdan çok işçi gelirdi. Köyde kalacak yer bulmak zordu. Çakıroğlu'nun evi de boş durunca birkaç aile daha kiraladı orayı. Ve her seferinde aynı hikaye tekrarlandı. Aynı sesler, aynı eşya değişimleri, aynı agresifleşen insanlar. Her gelen aile birkaç ay dayanabiliyor, sonra kaçarak gidiyordu. Sanki evin içinde görünmez bir güç vardı. Dışarıdan gelen herkesi rahatsız ediyor, onları kapı dışarı ediyordu. Ben bütün bunları yaşarken on yedi yaşındaydım. Genceciktim ama yaşadıklarım beni olgunlaştırmıştı. Geceleri uyumakta zorlanırdım. Her tıkırtıda, her hışırtıda o evden gelen sesleri duyar gibi olurdum. Köydeki yaşlılar, o evde büyü var derdi. Çakıroğlu'nun ruhu evi terk etmedi. Ama imamımız Hacı Ali Efendi o başka bir şeyden bahsederdi. Bu cin musallatıdır derdi titrek sesiyle. Büyü sadece bir aracıdır. Asıl olan o varlıkların eve yuva kurmasıdır. Hacı Ali Efendi o evin hikayesini iyi bilirdi. Çakıroğlu'nun neden bu kadar kötü nam saldığını, neden bu büyü işlerine bulaştığını da. Çakıroğlu'nun ailesi yıllar önce o evde trajik bir şekilde ölmüş, bir yangında. Ama yangının sebebi asla bulunamamış. Herkes kaza olduğunu düşünse de Çakıroğlu ailesinin intikamını almak için kötü ilimlere bulaşmış. Kendince bir yola girmiş, o varlıklarla bir anlaşma yapmış. Ve o anlaşmanın bedeli evine musallat olan bu ruhlardı. En son gelen aile. İşte o aile köyümüzün kaderini değiştirdi. Dört kişilik bir aileydi. Baba, anne ve iki yetişkin çocukları. Onlar da dışarıdan gelmişlerdi çalışmak için. Başta her şey normaldi. Ama birkaç hafta sonra aynı döngü başladı. Geceleri ahırdan gelen sesler artık daha net duyuluyordu. Sanki biri tahtalara tırnaklarıyla vuruyormuş gibi. Evin içinde garip kokular belirmişti. Leş gibi, kükürt gibi. İçinizi ürperten kokular. Ve sonra baba. Babada bir tuhaflık belirdi. Geceleri evin içinde dolaşmaya başladı uykusunda. Gözleri açık ama boştu. Kendi kendine konuşurdu, anlaşılmayan dillerde. Bazen sanki birileriyle konuşuyor gibiydi.
Odasına girmeye çalışan karısına saldırmış, onu tanımamıştı. Bir gece köyden duyulan bir çığlık hepimizi uykumuzdan uyandırdı. Hep birlikte koştuk eve. Kapıyı çaldık, kimse açmadı. En sonunda gençlerden birkaçımız kapıyı kırıp içeri girdik. Gördüğümüz manzara. Hayatımın sonuna kadar aklımdan çıkmayacak bir manzaraydı. Baba evin ortasında yerde yatıyordu. Gözleri açık ama donuktu. Yüzü bembeyaz kesilmişti, kanı çekilmiş gibiydi. Karısı ve çocukları ise köşede sinmiş, titriyordu. Baba birkaç dakika önce can vermişti. Sebep kalp krizi dediler. Ama biz biliyorduk. O ev onu almıştı. O gece köy halkı bir araya geldi. Hacı Ali Efendi de oradaydı. Dualar okundu ama nafile. Evdeki o ağırlık, o kara bulut her zamankinden daha yoğundu. Hacı Ali Efendi'nin yüzü bembeyazdı. "Bu evde büyük bir lanet var," dedi sesi titreyerek. "Bu lanet her şeyi yutacak. Bu ev yakılmalı." Karar verildi. Ev yakılacaktı. Birkaç gün sonra köyün tüm erkekleri toplandı. Ben de aralarındaydım. on yedi yaşındaydım ama o an kendimi hayatımın en önemli görevini üstleniyormuş gibi hissediyordum. Elimizde meşaleler, gaz yağı. Gece karanlıktı, ay bile saklanmıştı sanki. Sessizce ilerledik, kalplerimiz gümbür gümbür atıyordu. Eve vardığımızda bir an duraksadık. Ev karanlık ve sessizdi. Sanki içindeki şey bizi bekliyordu. Meşaleler tutuşturuldu. Kuru otlar ve gaz yağı evin her yerine döküldü. Alevler yükselmeye başladı. Önce küçük, sonra daha da büyüdü. Evin ahşap duvarları çatırdayarak yanmaya başladı. Alevler gökyüzüne doğru yükseliyor, karanlığı aydınlatıyordu. Bütün köy izliyordu. Sanki o alevlerle birlikte üzerimizdeki o kara bulut da dağılacaktı. Ev tamamen yanıp kül olana kadar bekledik. Sabaha karşı sadece bir yığın kömür ve duman kalmıştı geride. İçimize bir nebze de olsa rahatlama gelmişti. Nihayet bitti diye düşündük. Nihayet huzur bulacağız. Ama o rahatlama sadece birkaç saat sürecekti. Ertesi sabah köyü şoka sokan haber duyuldu. Evi yakan adamlar, onlar ortadan kaybolmuştu. Ne bir iz, ne bir haber. On kişilik bir gruptu. Sanki yer yarıldı da içine girdiler. Jandarmanın gelmesi, arama kurtarma çalışmalarının başlaması. Ama nafile. Ormanın her köşesini, derenin her kıvrımını aradık. Hiçbir iz bulamadık. Sanki o gece, alevlerle birlikte onlar da yok olmuştu. Eridiler, kayboldular, silindiler yeryüzünden. Köy, o günden sonra bir daha asla eskisi gibi olmadı. Kimse o evden, o olaylardan bahsetmek istemezdi.
Üzerine bir örtü örtülmüş gibiydi. Ama ben unutamadım. Olanlar beynime kazınmıştı. Yirmi yıl geçti aradan. Ama hala o dehşet anlarını dün gibi hatırlarım. O ev, o cinler, o adamların kayboluşu. Sanki Karadeniz'in o delişmen rüzgarı hala fısıldıyor kulağıma o korkunç sırrı. Bazen rüzgarın uğultusunda o ahırdan gelen garip sesleri duyar gibi olurum. O zaman anlarım ki bazı şeyler asla bitmez, sadece saklanır. Derinlerde, ta ki bir gün yeniden ortaya çıkana kadar. O ev, o evin alevlerini hala gözümde canlandırırım. Bir yanda kurtuluşun ateşi, diğer yanda bilinmezin kapısı. Ve o kaybolan adamlar. Onlar nerede şimdi? Hangi diyarda? Onları da mı içine çekti o karanlık? Yıllar sonra bir gün Hacı Ali Efendi'nin mezarını ziyaret ettiğimde mezar taşının kenarında küçük, kurumuş bir çiçek buldum. Çiçeği elime aldığımda bir an için sanki o evin kokusunu duyar gibi oldum. O leş gibi, kükürt gibi kokuyu. O an anladım ki bazı şeyler yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Belki o adamlar o evin lanetini üzerlerinde taşıyıp başka diyarlara gittiler. Belki de o evle birlikte bambaşka bir boyuta geçtiler. Kim bilir? Benim tek bildiğim o gece sadece bir ev değil, bir köyün masumiyeti de yandı. Ve ben on yedi yaşında bir çocuk olarak o alevlerin şahitliğini taşıyan bir adam oldum. Geceleri uyandığımda pencereme vuran rüzgarın sesinde bazen o adamların fısıltılarını duyar gibi olurum. Ali, Ali der gibi. Ve her seferinde tüylerim diken diken olur. Çünkü bilirim ki bazı kapılar bir kez açıldığında bir daha asla kapanmaz. Ve Karadeniz'in sisli yamaçları daha nice sırları saklar derinliklerinde. Belki de o evin laneti hala devam ediyordur. Belki de bu hikaye hiç bitmemiştir. Sadece bir sonraki kurbanı bekliyordur o kadim kötülük.